Sosyal yardım alanlara müjde geldi. Rakamlar netleşti, E Devlet'ten başvurulacak. T C K N sonu sıfır, iki, dört, altı, sekiz olanlar, aile destek, engelli aylığı, kira. Emekli ve asgari ücrete gelen maaş zammı sonrasında sosyal yardımlarda artacak. Böylelikle Temmuz ayında birçok kalemde maaşlar güncellenmiş oldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, sosyal yardım ödemeleri için önemli açıklamalarda bulundu. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranları ile ödeme miktarları güncellendi. Sosyal yardım ödemelerinde yararlanan vatandaşlar alınan ödeme miktarlarında ne kadar artış olacağını merak ediyor. İşte, sosyal yardım ödemeleri için son gelişmeler. Hastalara nakdi yardım. Tüberküloz veya S S P E hastalarına yapılan dört bin üç yüz otuz altı lira tutarındaki yardım da beş bin doksan yedi liraya ulaşacak. Ayrıca tüberküloz hastaları için ilave aylık altı yüz lira bakım yardım ödemesi yapılabiliyor. İki ödemeyi de alanlar beş bin altı yüz doksan yedi lira alabilecek. Ailelere çocuk desteği. Ailelere çocuklarının yanında bakımına imkan sağlanması amacıyla verilen sosyal ve ekonomik destek, S E D, ödemeleri de artacak. Okul öncesi için ödeme iki bin elli dokuz liradan iki bin dört yüz yirmi bir liraya, ilköğretimde okuyan çocuk için üç bin doksan liradan üç bin altı yüz otuz iki liraya, orta öğretimde okuyan çocuk için üç bin iki yüz doksan beş liradan üç bin sekiz yüz yetmiş dört liraya, yükseköğrenimde okuyan çocuk için üç bin yedi yüz sekiz liradan dört bin üç yüz elli sekiz liraya çıkacak. Orta öğrenim seviyesinde olup okula devam etmeyenler için yapılan ödeme iki bin elli dokuz liradan iki bin dört yüz yirmi bir liraya, kurum bakımından ayrılan gençler için ödeme de bin altı yüz kırk sekiz liradan bin dokuz yüz otuz yedi liraya yükselecek. O Ö D E M E L R artık E-Devlet üzerinden yapılabiliyor. Öte yandan bundan böyle G A K sahipleri, doğal gaz ve elektrik tüketim destekleri ile sosyal yardım ödemeleri işlemlerini artık E-Devlet üzerinden gerçekleştirebilecek. P T T H üzerinden yapılan çeşitli kurum ödemeleri için P T T iş yerlerine gitmeye gerek kalmazken, hak sahipleri, doğal gaz ve elektrik tüketim destekleri ile sosyal yardım ödemelerini E-Devlet üzerinden alabiliyor. P T T'den yapılan açıklamaya göre, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı olarak yurt içinde ve dışında müşterilerine bankacılık, posta ve kargo alanlarında hizmet sunan şirket, yürüttüğü çalışmaları her geçen gün geliştirirken hizmetlerini de dijital ortama taşıyor. Böylece iş yerlerindeki yoğunluğun azalması ve müşterilerin zamandan tasarruf etmesi sağlanıyor. P T T H'nin, E-Devlet platformu üzerinden sağladığı hizmetler ile hak sahipleri, adlarına yatırılan kurum ödemelerini sorgulama, hesaba aktarma ya da gelen yardımla fatura ödeme işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar.